Evet, S N G Y O bakalım. Sinpaş Gayrimenkul ana pazar hissesi. Son çeyrek bilançosu henüz açıklanmamış. Ee, son bir yılda arkadaşlar yüzde otuz beşlik bir primi var arkadaşlar. Ee, yılbaşından bu yana da yüzde kırk altı oranında prim yapmış hisse. Ee, güzel, şu anda al konumunda pozitif. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Tarihi zirve seviyelerinde zaten. beş elli beş bölgesine biz bir çizgi atmıştık. Bunun altına inmediği sürece herhangi bir sorun yok. Fakat bakın perşembe günkü düşüşte bile çok aşağı gelmemiş hisse. Gerçi eksi sekiz yapmış ama ortalamalar yukarıda olduğu için çok hissedilmemiş. Ee, <clears throat> eğer istenirse beş elli beş çok uzak diyorsa arkadaşlarımız altı sıfır sekiz göründüğünde arkadaşlar altı sıfır sekiz göründüğünde pozisyon azaltılabilir her ihtimale karşı. Üzerinde zaten bir dirence gerek yok. Elinizde varsa akında kalın, kar almak için acele etmeyin. Ama elinizde e, yoksa arkadaşlar e, yani bu bölgeden girişler çok kademeli olmalı. Yani hacim de fena değil ama yani buradan itibaren bir düşeyim dese kimse niye düşüyorsun da demez yani Sinpaş Gayrimenkul'e. Biliyorsunuz arkadaşlar bu uzun süre şuralarda hareket eden bir hisseydi. Şuralarda hareket eden bir hisseydi. Onu da e, unutmamakta fayda var. Ama beş elli beşte kırılmadığı sürece en kötü ihtimal herhangi bir sorun gözükmüyor hissede diyelim Sinpaş Gayrimenkul ile ilgili.